Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Faslun. El ismu lezî la yansarifu ma fihi illetani min ilelin tis'in ev vahidetun tekumu makamel illeteyni. Evet, bu bölümde de gayrimunsarif konusunu inşallah işleyeceğiz. Gayrimunsarif isim, önce tarifini size anlatayım. Daha doğrusu bu konuya giriş yapmadan önce bu konu daha iyi anlaşılması için bazı hazırladığım notlar var. Bunları öncelikle sizlerle paylaşayım. Bu notlardan yararlandıktan sonra gayrimunsarif konusu daha iyi anlaşılmış olacak inşallah. Belki olabilir ilk defa okuyanlar olabilir. Eğer bu notları e, anlamadıysa da yani birkaç defa tekrar etsin tam anlaşılana kadar, ki zaten konuya giriş yaptığımızda her bir konu tek tek anlatacağız. O zaman e, o meseleleri e, öğrendikten sonra tekrar bunun hazırladığım notlara bir dönüş yapsın. Bu sefer tam daha iyi anlaşılmış olacak inşallah. Şimdi gayrimunsarif konusu hakkında, gayrimunsarifin tarifi hakkında iki görüş var. Bazı alimler gayrimunsarifı مَا فِيهِ عِلَّتَانِ مِنْ عِلَلٍ تِسْعٍ اَوْ وَاحِدَةٌ تَقُومُ مَقَامَ عِلَّتَيْنِ diye tarif ediyorlar. Bazıları da gayrimunsarifı şöyle tarif ediyorlar. Huvellezî muni'al cerru ve tenvinu anhu diye tarif ediyorlar. Peki aradaki fark nedir? Mesela örnek vereyim. E, bu Kevakib kitabında gayrimunsarifı tarif ederken مَا فِيهِ عِلَّتَانِ مِنْ عِلَلٍ تِسْعٍ اَوْ وَاحِدَةٌ تَقُومُ مَقَامَ عِلَّتَيْنِ diye tarif ediyor. Şerhul Katr Neda'da da bu şekilde tarif ediyor. Tuhfetü Seniye'de de bu şekilde tarif ediyor. Ee, İbn Akil'de de bu şekilde tarif ediyor vesaire. Ama mesela e, Şerhul Muni, ondan sonra e, Cami gibi kitaplarda e, huvellezî muni'al cer ve tenvin anhu diye tarif yapılıyor. Aradaki fark nedir? Hangi tarif yapmamız daha uygundur? Hangisi daha hoştur? Ondan bahsedelim. Şimdi önce Kevakib kitabındaki tarife bakalım. Diyor ki gayrimunsarif ma yani eylezi ey ellezi ellezi yani öyle bir isimdir ki gayrimunsarif ellezi öyle bir isimdir ki fihi o isimde vardır, fihi o isimde vardır illetani iki tane illet yani iki tane sebep vardır. Min ilelin tis'in dokuz tane illetten iki tanesi kendisinde bulunandır. Buna gayrimunsarif isim diyoruz. Yani mesela gayrimunsarifta toplamda dokuz tane illet var. Bir ismin gayrimunsarif olabilmesi için bu dokuz taneden iki tanesi kendisinde bulunması gerekiyor.
Ev veyahut iki tane değil. Vahidetun bir tane tek olabilir. O bir tanesi de tekumu mekamel illeteyni. Tekumu geçiyor makame yerine illeteyn iki illet yerine geçiyor. Yani gayrimunsarif olabilmesi için ya dokuz tane illetten iki tanesi olacak veya bir tane tek illet de olabilir. O bir tane illet iki illet yerine geçiyor. Öncelik olarak o dokuz tane illet hangisidir? Onlardan bahsedelim. Bakın dokuz illet şunlardır. Bir. El cem'u. Yani siga müntehâ cum'u diyoruz. Bu siga müntehâ cum'u mesela mes- mefail bir de mefail vezninde kalıbında gelenlerdir. İki. Veznül fiil, yani fiil vezni, fiile has olan bir vezinde gelmesi. İsim ama fiil vezninde geliyor. Mesela şemmere, duribe, intalaka, inkesere, iştema'a vesaire. Fiil, veznül fiil. Üç. Adil. Mesela Ömer, e, ondan sonra thülâse, meslese vesaire. Te'nis. E, adil yani bir kelimenin e, başka bir kelimeden çıkarılıp e, asıl sigasından çıkarılıp başka bir kelimeye e, e, yöneltilmesidir. Başka bir kelimeye bürünmesidir. Buna adil diyoruz. E, mesela örneğin e, selaseten selaseten bunu ne yapıyoruz? Bu kelimeyi bu asıl e, sigasından çıkarıyoruz. Onu sülâse. Mesela selaseten selaseten yani üçer üçer. Ama e, sülâse diye değiştiriyoruz onu. E, sülâse tek başına üçer anlamını ifade ediyor. Üçer üçer. El-addu. Tenis. Tenis de tabii iki kısma ayrılıyor. E, tenisü bittâi, tenis bil elif diye zaten öğreneceğiz inşallah. E, tenisü, e, daha doğrusu e, tenisi lafzı ve tenisi manevi olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Tenisi lafzı ikiye ayrılıyor. O da tenisi bitta, tenis bil elif. Mesela Fatimetu, Ayşetu, bunlar tenis bitta, o da ta var. Bir de aynı zamanda tenisi manevi de, de. O tenisi bil elif ise mesela Hübla, Hamra'u gibi bunlar tenisi bil eliftir. O tenis manevi ise Zeynep, Hint gibileri. O alemiyet yani özel isim. Mesela diyelim ki e, Fatıma, Ayşe, Talha vesaire bunlar da alemdir. Terkip yani sonunda veyh olmayan mürekkepler. Terkibi mezci kastediliyor. Ba'lebeke, Hadramevte, ondan sonra e, e, Selase Aşere vesaire. El elif ve nun ez-zaidetani. Elif nun zaide yani ismin sonunda elif nun ziyadeleşmiş. Mesela Osman, Selman, İmran gibileri. O bir de ücmet yani Arap kelamında olmayıp Arap kelamına geçen e, e, isimlere diyoruz. Mesela İbrahim gibi ücmettir. Sıfat yani vasfiyet. E, mesela ahmer kırmızı olması o bir vasfiyettir.
İşte bir ismin gayrimunsarif olabilmesi için bu saydığınız bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bu dokuz illetten iki tanesini e, e, bulundurması lazım. Bu dokuz illetten iki tanesi eğer o isimde varsa o isim gayrimunsarıftır. Yani kes, kesre ve tenvin almıyor artık. Evet. Gayrimunsarıfın dokuz tane illeti bunlardır. İşte gayrimunsarıfın tarifinde de ona değindi. Gayrimunsarıf nedir? Ma yani ellezî, yani öyle bir isimdir ki fihi o isimde vardır. İlletani, iki tane illet, yani iki tane sebep vardır. Min ilelin tis'in. Dokuz tane illetten iki tanesi kendisinde var. Yani bu saydığımız dokuz tane illetten iki tanesi eğer kendisinde varsa ona gayrimunsarif diyoruz. Ev veya vahidetun ve da bir tanesi var. Takumu geçiyor makamel illetin, iki illetin yerine geçiyor. Bu da zaten iki tane iki, iki tanesidir. Et-tenis bil elif hubla gibi, bir de el cem'u mesela ekalib mesacid gibi. Bunlar tek başına iki illet yerine geçiyorlar. Evet. Yani işte kevakib, e, e, şerkatır vesaire tofeseniyen tarifi budur. Gayrimusarrifin mesela e, bu şekilde tarif eden alimler var. Bu en güzel tariftir. Bazıları da gayrimusarrif'i şöyle tarif ediyor. Diyorlar ki huvellezî, yani öyle bir isimdir ki gayrimusarrif, muni'a men edilmiş, el cerru yani kesre ve tenvinu an, tabi cerrin alametini sadece kesre men edilmiş ve tenvinu bir tenvin men edilmiş anhu ondan. Yani kes, e, kesre ve tenvin kendisinden men edilen isimlere denilir. Gayrimusarrif ne demek? Yani kendisinde kesre ve tenvin bulunmayan isimlerdir. İşte böyle tarif yapanlar, biliyorsunuz önceki derslerimizde işledik. Gayrimunsarif e, kesre ve tenvin hani, e, onun hükmüdür. Kesre ve tenvin almaz. E, ancak idafe edilirse veyahut da o gayrimunsarif başına eliflam bulunursa kesre ve tenvin alabilir. Mesela örneğin ahmaru e, gayrimunsarıftır. Hangi sebeplerden dolayı? Veznül fil bir de vasfiyet. E, çünkü ahmaru hem fil veznedir, ekeme vezne ahmar. O hem de vasıftır. Kırmızılık vasfı var orada. İki tane sebep var. Gayrimusarrifin dokuz tane sebebinden iki tanesi var içerisinde. Ahmar. Peki bu ahmar eliflam aldığı zaman mesela cae e, merartu mesela bil ahmar eliflam aldığı el ahmar bak bil ahmar eliflam aldığı için kesre alıyor. Bil ahmeri. Bak kesre aldı. Kesre ondan men edilmedi. Kesre aldı diye bu sefer Böyle tarif yapanlara göre huvellezî muni'al cervetu anhu <clears throat> o zaman bil ahmeri kesre aldığı için o zaman gayrimunsarif değildir. Munsarif sayılıyor. Gayrimunsarifı bu şekilde tarif edenlere göre o merad bil ahmeri, o ahmer o zaman munsarif sayılacak. Yani gayrimunsarif değil. Çünkü onlara göre gayrimunsarif olması için kesre almaması gerekiyor. Ama merad bil ahmeri eliflam geldiği için kesre aldı. <clears throat> O zaman o zaman onlara göre munsarif oldu. Ama halbuki en güzel görüş biz diyoruz o gayrimunsarif tarifi şudur. Kendisinde dokuz illetten iki tanesi var. Merad bil ahmeri eliflamdan dolayı her ne kadar kesre alsa bile yine iki tane illet var. Veznül fiil bir de vasfiyet, bu iki tane illet kendisinde mevcuttur. O yüzden gayrimunsarıftır. Kesre alması eliflamdan dolayıdır diyoruz. Bakın gayrimunsarifin tarifi konusunda en güzel tarif budur ha. Şimdi Kevakib'de okuyacağımız tarif. Ma fihi illeten min ilelin tis'in. Bu tariftir yani ya. Peki bu nedir? Huvellezî muni'al cervetu anhu. Biz bunu da bunun hükmü olarak kabul ediyoruz. Yani kendisinde dokuz tane illetten iki tanesini bulunduran bir isim kesre ve tenvin ondan men, men edilir. Bu artık onun hükmüdür. Tarifi değil yani ha. O işte biz gayrimunsarifin tarifini bunu kabul ediyoruz. Bu diğer tarifin biz onu tarif olarak kabul etmiyoruz. Onu gayrimunsarifin hükmü olarak ele alıyoruz yani ya. Tamam. O gayrimunsarifin hükmüdür. Yani dokuz tane illetten iki tanesini kendisinde bulunduran bir isim gayrimunsarıftır ve iki tanesini bulundurduğu için de artık kesre ve tenvin ondan men edilmiş. Bu kadar. Evet. Şimdi dedi ki gayrimunsarifin hükmü ke, e, kesre ve tenvin kabul etmiyor. Peki aklımıza şöyle bir soru soruyor. Biz e, Kevakib kitabının başlarında öğrendik ki ismin alametlerinden bir tanesi de kesredir, bir tanesi de tenvindir. E bu gayrimunsarif, bu da isimdir. Peki isim olmasına rağmen bu niye kesreyi ve tenvini kabul etmiyor? Aklımıza böyle bir soru geliyor. Niye kesre ve tenvini kabul etmiyor? Halbuki isimdir. E, isim olduğu için kabul etmesi gerekiyor. Buna da şu cevap veriyoruz. Bak isim iki kısma ayrılıyor. Ya mu'rabtır ya da mebnidir. Mebni gayrimunsarif konusu mebniye girmediği için ondan bahsetmiyoruz burada. Biz mu'rab konusunu ele alacağız. Mu'rab da ya munsarıftır ya da gayrimunsarıftır. Konumuz gayrimunsarıftır. Şimdi gayrimunsarıftan bahsedelim. Şimdi bu gayrimunsarif bir isim. İsim olmasına rağmen niye kesre ve tenvini e, kabul etmiyor? Bakın. Gayrimunsarif dedik ki Gayrimunsarif isim nedir? Dokuz tane illetten iki tane kendine barındırandır. Her bir illet bir şeyin fer'idir. E yani gayrimunsarifte iki tane fer' oluştu anlamında. Bak her bir illeti bir şeyin fer'idir. E her bir tanesi bir şeyin fer'i ise bunda iki tane fer' oluştu. Fiilde de iki tane fer' var. Fiil iki yönden fer'tir. E böylelikle ne olmuş oldu? Fiilde iki fer'. Gayrimunsarifte iki fer'. Bu, bu yönüyle bu gayrimunsarif isim fiile benzemiş oldu. Bak fiile benzemiş oldu. Fiile benzediği için e, fiil kesre almıyor. Fiil tenvin almıyor. O yüzden bu isim de fiile benzediğinden dolayı bu gayrimunsarif isim de kesre ve tenvin almıyor. Peki bu gayrimunsarif isim hani diye her bir illet bir şeyin fer'idir. Mesela bunu gösterelim. Ee, hangi her bir illet hangisi neyin fer'idir? Bakın. Gayrimunsarif illetleri dokuz tane saydık burada zaten. Cem' fer'un anil vahidi. Vahidin fer'idir. Veznül fiil fer'un an veznil ismi. Veznül fiil ismin fer'idir. Veznin fer'idir. Adil fer'un anil ma'dul anhu. Ma'dul anhu'nun fer'idir. Tenis fer'un anil tezkir. Tezkirin fer'idir. Alamiyet fer'un anil tenkir. Tenkirliğin alamet e, fer'idir. Terkib fer'un anil ifrad. O da müfretliğin fer'idir. El elif ve nun zaideten. Elif nun zaide fer'un anil mezdi aleyh. Mezidu aleyhin fer'idir. Ücmet teferrun anil arabiyeti. Arabiyetin fer'idir. Sıfat teferrun anil mevsuf. Mevsufun fer'idir. Bak gördüğünüz gibi bu gayrimunsarifin <clears throat> illetlerinden her bir tanesi bir şeyin fer'idir. <clears throat> Yani her biri aynı zamanda fer'ata sayılıyor ha. Gayrimunsarifin bu illetlerinden her biri aynı zamanda birer fer'attır. Bu illetler hepsi lafızla alakalıdır ama alamiyet bir de vasfiyet bu ikisi raciatun ilel mana yazmışız. Bunlar manayla alakalıdır. Mesela cem' mesajı bu lafızla alakalıdır. Tenislik lafızla alakalıdır. Adel o siga o, o, lafızdan çıkarılıp başka lafıza sokuluyor. Lafızla alakalıdır. Vezn fiil lafızla alakalıdır. Terkib iki, iki, iki lafız birleşiyor. Yine o lafızla alakalıdır. Elif nun zayde Osman, elif nun, elif nun ziyadeleşiyor lafızla. Lafızla alakalıdır. Öcmet başka e, e, kelam lafızıdır. Arap lafızında kullanılıyor. O da lafızla alakalıdır. Ama alamiyetlik bir de vasfiyet bunlar manayla alakalıdır. Evet. Şimdi gayrimunsarif isim her bir illetin bir şeyin fer'i olduğunu söyledik ya. İşte bakın gayrul munsarif ma öyle bir isim ki fihi illetani Onda iki illet var. O kullu illetin, her bir illetten fer'un li şeyin. Bir şeyin fer'idir. Saydık hepsi. Mesela cem' dedik, e, vahidin fer'idir. Ondan sonra veznül fiil dedik, veznül ismin fer'idir. Adil dedik, ma'dul anhun fer'idir. Tenis dedik, tezkirin fer'idir. Alemiye dedik, tenkirin fer'idir. Terkib ifradın, ebn-i zayde mezid aleyhinin, ücmet arabiyetin, sıfat mevsufun fer'i olduğunu söyledik. Her bir illet bir şeyin fer'idir. E ne olmuş oldu? Bak, gayrimusarrif olması için iki illet olması gerekiyor. E her biri bir şeyin fer'idir. Yani gayrimusarrif isimde iki fer' var demek oldu. Ha ha. Peki fiildeki fer'iyetler nedir? Fil fi'li fer'iyetani. Fiilde de iki fer' var. Nedir o iki fer'? İhdahuma, o iki fer'den bir tanesi ennehu bu fiil müştakku minel mastarı. Fiil mastardan müştaktır. Eyl ism, e, mastar da isimdir. Mastar da isimdir. E, fiil e, o, isimden müştaksa o zaman isim asıldır, fiil fer' oldu. Bak, fiilin fer' ol, o, o, oluşunun bir tanesi budur. Bak, fiildeki bir tane fer' budur. Thaniyetuhuma, ikincisi ennehu, o iki fer'ten ikincisi ennehu bu fiil yahtacu muhtaçtır fi ifadetil mana, bir anlamı ifade etmede ilel merfu'i, merfu'a muhtaçtır. Merfu'da faal ve naib faal, buna muhtaçtır. Eyl ismi, yani isme muhtaçtır. E bir anlam ifade etmek konusunda yani bu mana bakımından <laughs> fiil eğer isme muhtaçsa isim asıl oldu, fiil oldu, fer oldu. E bak, böylelikle fiilde bir iki tane fer meydana geldi. Fiildeki bu birinci fer hani isimden müştaktır, bu lafza bakıyor. İkincisi de hani bir mana ifade etmeden merfu'a muhtaçtır, yani isme muhtaçtır, bu da manaya bakıyor. E fiilde iki tane fer meydana geldi. E gayri munsarifte de iki tane illet vardı. Her biri de bir şeyin fer'iydi. Gayri munsarifte de iki tane e, fer vardı bak. Gayri munsarif isimde iki tane fer var. Fiilde de iki tane fer var. Bu yönüyle bak, iki burada iki burada. Bu yönüyle gayri munsarif isim neye benzedi? Fiile benzemiş oldu. E, bu gayrimusarrif fiile benzediği için fiil kesre ve tenvin almıyor. Bu gayrimusarrif isim de isim olmasına rağmen fiile benzediğinden ötürü o da kesre ve tenvin almıyor. Çünkü fiile benziyor, onun hükmünü almış oluyor. Bu sebepten dolayı işte gayrimusarrif isim kesre ve tenvin kabul etmiyor. Mesela bunu bir örnek üzerinden gösterecek olursak. Mesela Talhatu e, bu e, isim gayrimusarrif bir isimdir. Peki kendisinde hani gayrimusarrif olması için iki illet bulunması gerekiyordu. Ondaki iki illet hangisidir? Bir alemiyettir, iki tenistir. Tenis bitti.
Alamiyet dedik neyin fer'idir? Fer'ut tenkiri, nekerlerin fer'idir. Tenis de neyin fer'idir? Fer'ut tezkiri, müzekkerlerin fer'idir. Yani bak bu Talha'da iki tane fer olmuş oldu. İki tane fer'lik oluştu. Alamiyet bir fer'dir, tenislik de bir fer'dir. Ve alamiyet tercih ilel mana. Bu manaya racadır. Tenislik de tercih ilel lafz, bu da lafızla alakalıdır. İşte bak bu Talha kendisinde iki fer var. E, fiilde de iki tane fer vardı. Bu şekilde fiile benzediği, e, fiile benzediği için fiilde men edilen şey isimde de men edilmiş oluyor. Normalde biz önceki dersimizde işlemiştik. İsmin alameti odur ki kesre alabilsin, tenvin alabilsin. Bir kelime eğer kesre alabiliyorsa, tenvin alabiliyorsa demek o isimdir. E ama bu gayrimusarrif, bu da isimdir. İsim olmasına rağmen kesre ve tenvin almıyor. Peki iyi isimde nasıl almıyor? Biz diyoruz ki çünkü fiile benziyor. Fiile benzediği için kesre ve tenvin almıyor. E, fiil, fiile benzediği için fiilden men edilen neyse bu gayrimusarrif isimde de aynısı men edilmiş oluyor. Evet. Gayrimunsarrifin tarifini yaptık. E, dedik e, ke, e, dokuz tane illetten iki tane illet barındıran isme gayrimunsarrif diyoruz. Ev veyahut da vahidetun bir tane illet var. Tekumu geçiyor o illet makam illetin. İki illet yerine geçiyor. Bunlar da iki tanedir. Nelerdir? Aşunlar bak. Et tenisü bir elif. Hubla gibi mesela hubla e, bu elif tenis tek başına iki illet yerine geçiyor. Mesela o elif tenizden bir illet sayılıyor. Bir de lazım bir kelime oluştu. Onu da bir illet hükmüne katıyorlar. İki illet hükmüne geçmiş oluyor. Bir de cem' yani sigametul cümu' diyoruz. Bu da mefail, bir de mefail vezninde gelen cemlere diyoruz. E, bu da iki illet hükmündedir. Tek bir illettir ama iki illet sayılıyor yani ya. Çünkü mesela örneğin kelb müfrettir. Cem yaptığın zaman eklüb diye cem ediyoruz. Eklüb kelbin çoğuludur. Bu eklüb bir daha da cem ediliyor. Ekalib diye cem ediliyor. Ekalibu. <laughs> İşte bakın bu e, sigamta cumhur'dan bir illettir o cemlik. Bir de o cem'in tekrar edilişi de o da ayrı bir illet hükmüne geçiyor. İki illet e, olmuş oluyor. Veyahut da e, şöyle cevap veriyorlar. Bu cem'lik manaya bakıyor. Bu bir illet sayılıyor. Bir de bu cem'in öyle bir siga üzerine üzerinedir ki müfrette böyle bir siga yok. O da ayrı bir illet hükmüne sayılıyor. İşte iki illet e, hükmüne bu şekilde geçmiş oluyor. Ha, mesela örnek mescit direkt mesacit cemi. Bak tekrarlama yok. Ediyoruz bu gibileri de kelbun, eklubun, ekalibu gibilerine hamlediyoruz. Bak ekalibu gayrimusarrif olduğu için tenvini almıyor. Ekalibu. Ama mesela eklubun gayrimusarrif değil. O yüzden bak eklubun tenvin almış. İşte gayrimunsarif isimler tenvin ve kesre almıyorlar.
Evet. Yani bu e, dersimize giriş yapmadan önce bu ön e, hazırlık notlarını yazdık. Bunları kendinize not alın. Bunu e, tam iyi çözdüğünüz zaman bu gayrimustarif konusuna tam giriş yaptığımızda mesele daha iyi çözülmüş olacak inşallah. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.